Maya Hanım'ın evi mi?
Heh.
Hi Maya. Hi. Hi Maya.
Ne?
Hi, Maya.
Evet. 3 sene sonra tekrardan merhaba. Bakalım.
İki yıl, iki sene lütfen. Çok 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 değişiyor.
10 yaşındaydın onu çektiğimde.
Ha tamam o zaman üç yıl tamam.
En son.
Bir saniye, bir saniye.
Biz geç yüklemişiz.
Kapıyı kapat. Gökçen tövbe tövbe şeyler olabilir.
Evet. Nasılsın?
Talk.
O zamandan bu yana. İyi misin?
İnsanım.
Hayatında çok şey değişti mi? Bakalım.
Tellerim çıktı. Dişlerim düzeldi evet.
Yes!
O var.
Evet, çok şey değişti. Onlardan bir tanesi teller takıldı ve teller çıkarıldı.
Tamam.
Evet, hızlıca giriyorum. Son 5 yıl, pardon, en sevdiğin film.
Um, Avengers.
Son 5 yılda izlediğin en güzel film.
The Breakfast Club. Onu alabilir miyim lütfen? Teşekkür.
En sevdiğin Disney filmi.
Um, Frozen. İki. Biri, bire. İki çok güzel.
Çok sevdiğin bir kitap.
Um, Ready Player One.
Okulda okuduğun ve seni iyi bir şekilde etkileyen bir kitap.
Ada.
Merhaba. <laughs> Okulda okuduğun ve seni iyi bir şekilde...
Bu?
Ha pardon. Pardon. Şu anda oynayan en sevdiğin dizi.
The Hundred.
The Hundred.
Evet.
Peki. Ee, 1 ve 10 arasında hayatla ilgili ne kadar heyecanlısın?
Üç.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Çok kötü bir şey.
Tanrım.
Peki bu bu ne bu ne kadar heyecanlı? Ha? Devam et.
Müthiş.
Sordun mu?
Ee, peki iPhone mu Android mi?
iPhone.
Twitter mi? Instagram mı?
Twitter.
Herkes şu an kimi takip etmeli?
Um, şey, bizim aile.
<laughs>
Ve Naile Deborah.
Hmm. En sevdiğin yemek ve en sevmediğin yemek.
Pizza ve um, pumpkin. Türkçesi kabak.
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 Kabak mı seviyorsun?
Büyük kabak mı, sarı kabak mı yoksa yeşil kabak mı?
Anlamadım. Kabaklı pizza mı en sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek pizza, en sevmediğim yemek kabak. Kabakın herhangi bir türü.
Ha.
Hiç sevmem.
Peki.
Hı. En sevdiğin içecek.
Um, berry hibiscus.
Berry Hibiscus bu şey Starbucks'taki.
Evet. Starbucks evet.
Hmm.
Ee, en sevdiğin tatlı?
Mom, I'm I'm trying to be I'm trying to be Aurora because she has that.
Sütlaç.
Peki, o da güzel. Bitter mi, sütlü çikolatalı mı?
Bitter.
Çay mı, kahve mi?
Çay.
Kız çocuğu olmanın en zor tarafı ne?
Birincisi. İkincisi hislerini saklayabilmek. Herhalde büyük ihtimalle bence.
Birincisi neydi?
Birincisi ne?
Duyamadım.
Birincisi telefonu verdim. <laughs> Telefonu yerdeydi. Telefondan verdim.
Ha peki.
Ha.
Tamam. Okey. Ee, en sevdiğim müzik grubu.
Ooh, Destiny's Child.
Ne?
Gerçekten mi? En sevdiğin
Destiny's Child mı?
<laughs>
Allah Allah.
En sevdiğin solo şarkı?
Um, Oceans, Where My Feet May Fail. Um, Hillsong United.
Biriyle düet yapma şansın olsaydı kiminle olurdu?
Billie Eilish. İkincisi ne ne zaman ne zaman temizlemek?
İşte bugün temizleyecektik ama biraz soğuktu hava.
Yarın.
Yarın yaparız.
Tamam.
Biriyle düet yapma şansın olsaydı kim olurdu?
Billie Eilish dedim.
Billie Eilish dedim.
Pardon. Hangi enstrümanı çalmak isterdin?
Ay, piyano herhalde.
Ya gitar dersi alıyorsun. Gitar niye
Gitar çalıyorum ama çalmak istersin diyor.
Çalıyor ama.
çalıyor sayılmazsın. Çalmaya çalışıyorsun.
Ya.
Dövme, dövmen olsaydı nerede olurdu?
Bileğimde.
Olmak ya da olmamak.
Hangi bilek? Ayak bileği mi el bileği mi?
Ayak bileği.
Hı.
Olmamak.
Kedi mi köpek mi?
Köpek.
Yunus izlemek mi, balina mı?
Balina.
Aldığın en güzel hediye.
Um, çok klişe duyulacak ama AirPod'larım herhalde.
Verdiğin en güzel hediye.
Gerçekten mi?
Ya ama ama
Aldığın en güzel hediye AirPod'lar mı?
Bu yaşta AirPod.
hayır ama şimdi şimdi hayır şimdi bir saniye bir saniye.
Aşk olsun. Aşk olsun ya. Yazıklar olsun sana yaptığım bütün hediyeler, şeyler. Tamam tamam.
Ama en kullanışlısı o.
Tamam. Yok devam et. Devam et. Hediyenin kullanışlı olması lazım.
Aldığın en güzel, ha pardon, verdiğin en
Hayır şimdi
Tamam
güzel hediye.
birincisi
bir daha bulaşık fırçası alırım sana o zaman. Kullanışlı bir şey. Hı.
Hayır şimdi en öncelikli hayat tamam mı? En en önceliği hayat. Hayatta olabilmek bu şekilde bir şey bana verilmesi.
Ya, tamam o değil onu geç o zaten.
Annenle babana teşekkür ediyorsun yani seni verdikleri için.
Evet.
Evet, bu dünyaya getirdikleri
Evet teşekkür
Tamam neyse devam et hadi.
için.
Peki geçtik geçtik. Tamam.
Evet, peki verdiğin en güzel hediye?
Anlamlı bir mektup.
Bundan sonra ben de şey isterim. E- AirPod'muş bilmem neymiş ona göre.
Arkadaşına verdiğin en son hediye.
H&M'den bir kazak galiba. Evet kazak.
En sevdiğin kutu oyunu.
Tabu.
En sevdiğin şehir.
Um, en sevdiğim şehir um, Atina.
Atina'ya gittin mi?
E, gittin mi hiç Atina'ya?
Hayır ama çok seviyorum.
Nasıl en sevdiğin şehir oluyor kızım? Git bildiğin bir yer olması.
Çok güzel bir tarihi var ve çok güzel hikayeleri var ve çok güzel bir şehir. Özür dilerim. Ay sen niye buraya geldin?
Allah Allah.
En son... Noah'cığım oraya çıkma. Hmm, Gerçekten mi? Ee, en pardon, en son gittiğin ülke?
İspanya.
En çok ziyaret etmek istediğin ülke?
Amerika.
En sevdiğin renk.
Bir saniye bir saniye. En sevdiğin şehir Atina ve en çok ziyaret etmek istediğin ülke Amerika mı?
Evet.
Önce bir Atina'ya gitmek istemiyor musun yani?
Atina bir şehir.
Ne fark eder?
Sonuçta memleketine gitmiş olacaksın.
Önce oraya gitmek istiyor olman lazım yani.
Ama Amerika'ya da çok gitmek istiyorum.
Ay Allah'ım ya. Çok e, tutarsız cevaplar kabul etmiyorum. Neyse devam et hadi.
Peki.
Ben senin tutarsızlığını tutarlayacağım.
Ee, en sevdiğin renk.
Yeşil.
Sevmediğin renk.
Sen nasıl fantezi yaşıyorsun abla?
Kızım ne yapıyorsun ya?
I'm doing a potion.
Eyvah.
Would you like some water?
Oh my god.
Potion yapıyor. Okey.
En sevdiğim renk siyah.
Pırlanta mı inci mi?
En sevdiğin renk demin yeşil dedin ya.
En sevmediğim renk siyah.
Ha pardon tamam.
Pırlanta mı inci mi?
İnci.
Topuklu mu topuksuz mu?
Topuksuz.
Pilates mi yoga mı?
Yoga.
Koşmak mı yüzmek mi?
Yüzme.
En güzel stres atma yolu? Süper bir gün olsaydı ne olurdu?
Tamam. Şimdi şöyle, şunu hayal edin. Bir tane ormandasınız tamam mı? Böyle minik bir kulübede kalıyorsunuz. Sabah böyle kuşların civ, civlemesine ve gün doğumuna böyle tam manzarayla kalkıyorsunuz. Sonra ım, telefonunuzda, kitabınızda, müziğinizi dinle alıp böyle manzaralı kuş cıvıltılarıyla müziğinizi dinleyerek kitap okuyorsunuz. Sonra yatıyorsunuz.
Kuşların cıvıltı, cıvıltadıklarını ilk senden öğrendim. Bunu unutmayacağım.
Cıvıltamıyorlar, cıvıldıyorlar.
Gerçekten cıvıldıyorlar mı?
Evet.
Chirping mi cıvıldamak?
Evet.
Evet.
Bilmiyordum. Peki.
Cıvıltadıklarını demen komik oldu.
Yeni bir kelime öğrendim.
<laughs> Oldu tekrar ediyorum.
Benim de şeyim orada.
Evet.
Tercümenim.
Devam et.
Ee, Türkçedeki en garip kelime.
Müşkül pesent.
Bunu ben de cevaplayabilir miyim?
Var.
Muyaye yane nahane.
Muayenehane.
Muani nane.
Muayenehane. Devam et hadi.
Müşkül pesent.
Evet. Ee, müşkül persent mi?
Müşkül pesent.
Oh my god. En sevdiğin çiçek.
Um, lavanta.
En son ne zaman ağladın?
Um, 26 Ocak.
Wow.
26 Ocak.
Çok spesifiyim.
El yazını seviyor musun?
Ah.
Yemek pişirmeyi seviyor musun?
Pişirebilseydim herhalde severdim.
En sevmediğin yönün.
Ukalalıyım.
Hmm. En sev en
Onu oğlum.
Ergen ukalalık hem de.
sevdiğin yönün.
Empati kurabilmem.
I'm doing, mommy.
Hı?
Look at my potion.
Çok güzel. En çok sevdiğin yönün.
Empati kurabilmem.
Pardon. En sevmediğin yönün Mayacığım.
Cevapları dinleyelim lütfen aslan.
En sevmediğin yönün.
Ukalalım.
Hmm. En çok neyi özlüyorsun?
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu hani kocaman evlerde falan yapıyorlar ya bu şeyleri.
Evet biz gezemiyoruz.
Biz aynı odaya girip girip geliyoruz <laughs> sürekli.
Alright, bence oturabilirsin Mayacığım artık. Gel.
Evet.
Rocking chair.
Çay yapacağım kendime.
Peki.
Çay yapacağım. Hadi bak peki.
Maya en çok neyi özlüyorsun?
Eski Disney film ve dizilerine.
Şu an hangi müziği dinliyorsun?
Gerçekten en çok özlediğin şey bu mu peki?
Ama
Evet.
Şu an hangi müziği dinliyorsun?
Diyemiyorum.
Şu an hangi müziği dinliyorsun?
Bakalım bir saniye. Açıl. Hı. Ens Drops of Jupiter. Jupiter. Neyse işte. Train.
En sevdiğin koku?
Hmm, lavanta.
En son kiminle konuştun?
En iyi arkadaşımla.
En son kime SMS attın? SMS atıyorlarsa hala.
Pardon, kettle'ın içinde su var mı?
Yine en iyi arkadaşım. Aa aklı bir tane.
Ee, keşke oynayabilseydim dediğim bir oyun var mı?
Basketbol.
En sevdiğin saç rengi?
Kahverengi ama koyumsu kahverengi.
En sevdiğin göz rengi?
Kestane diyoruz ona.
Hı? Yeşil.
En sevdiğin göz rengi?
Yeşil.
Korku filmi mi, mutlu son mu?
Mutlu sonla biten korku filmi.
En sevdiğin mevsim?
Yaz.
Tabii.
Ama kışı da çok seviyorum.
Hayatta ya da ölü olan kiminle yemek yemek isterdin?
Um, Billie Eilish, Kobe Bryant ve... Hmm,
Tamam, üç kişi demedik ya.
ha üç kişi değil mi? O zaman Billie Eilish.
Hı.
Hayatta hayır, üç kişi.
Ha pardon.
O biliyor zaten sorularını.
Ha okey.
Billie Eilish, Kobe Bryant ve herhalde Hillsong United.
Kucak mı öpücük mü?
Yok.
Rolling Stones mu Beatles mı?
Beatles.
Nerede doğdun?
İstanbul.
Evden en uzak nereye gittin?
Şu anda bu eve.
Genel olarak.
Saçmalama be.
En genel olarak İsviçre'ye gittim.
Genel olarak.
Evden uzak hayatında ilk İsviçre'ye mi gittin?
En uzak İsviçre'ye gittim diyor.
Aa.
Avustralya ne oldu?
Ha
Aa
Çöpe mi gitti?
Avustralya'ya gittim.
Avustralya'ya gittim.
<laughs> Pardon doğru ben de.
Tatlı mı tuzlu mu? Elinde tatlı var şu an.
Ama bu ise tatlı, bu değilse tamam hadi ama tat ama tuzlu, tuzlu.
Tuzlu mu?
Evet.
Peki. Ruj mu parlatıcı mı?
Parlatıcı. Ruj sürebilsem de parlatıcı derdim.
Hangi kitabı tekrar tekrar okudun?
Ready Player One.
Bir daha alabilir miyiz?
Ağzın doluyken konuşma zaten hızlı konuşuyorsun.
Bir de yavaş söyle.
Bir saniye. Ready Player One.
Peki. Ready Player One. Türkçe söylüyorum. Evet çünkü soru herkes isteyecek bunu. Evet. Ee, en sevdiğin masal.
Um, Little Mermaid'in Türkçesi Küçük Deniz Kızı.
Evet.
Otobiyografinin adı ne olurdu?
Um, yine başlıyoruz. Here we go again.
Hmm.
Ama arkasına böyle bir, jen- bir tane jenerik müziği girecek böyle.
Güzel. En sevdiğin ses.
Kit kitapta jenerik müziği var. Evet.
Kuşların cıvıldaması.
En sevdiğin hayvan.
En sevdiğim hayvan herhalde tilki.
En sevdiğin tarz.
70'ler bebeğim.
Oo. En son çektiğin resim.
Şimdi şöyle diyeyim size çok alakasız bir şeydir büyük ihtimalle. Ha hatırlıyorum. Geçen em, şey son fen dersimde üremeyle ilgili bir şey yaz- em, çalışıyorduk. Çiçeklerin üremesiyle ilgili. Resim ben de defterime resim çizmeyi çok seviyorum. Resimleri unutmayayım diye hoca slayta geçmeden resmini çekmiştim o şeylerin onları çizmek için.
10 yıl sonra 10 yıl sonra kendini nerede görmek istiyorsun?
Çiçeğin üremesi. Ya dünyayı gezerken ya da çok sevdiğim bir işi yaparken.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmamaya.
Tamam siz de unutmayın.